Şimdi karakol arıyoruz. Utanmaz herifler. Polis karakoluna geldik. Ben hayatımda bu kadar kötü turizm görmedim. Karadağ çılgınlıklarında sınır tanımıyor. Arkadaşlar herkese Kosova'nın başkenti Priştina'dan selamlar. Belki denk gelmişsinizdir sosyal medyada. Sokak röportajı yapıyorlar ve Ankara'da tartı yapan bir abimiz, Haydar abimiz sorulara inanılmaz doğru cevaplar veriyor.
Cebeli Tarık Boğazı nerededir?
Fas'la İspanya'nın arada, Afrika ile Avrupa'nın arasında. 30 kilometre enliliğindedir. En dar yeri 30 kilometre. Ben haritada dünyanın her yerini biliyorum haritadan. Çok İlkokuldan beri harita inceliyorum ben.
Nereden biliyoruz abim?
Ve insanların çok hoşuna gitti bu. Onun için şey yazdım. Bu abi dedim bulursanız gittiğim yerlerden böyle nacizane küçük hediyeler etmek istiyorum Haydar abiye dedim. Sonra Just English Dil Okulları beni aradı. Dediler ki Haydar abiyi de al beraber dünyayı gez, Balkanları gez. Haydar abiyle Balkanlar gezimiz başlıyor. Arkadaşlar herkese selamlar. Nasıl yüksek ses tonuyla başladım? Araç taksi gibi. Nasıl? Nasıl diyorsunuz? Arnavutluk'tayız hala.
Yok geçtik, Karadağ'a geçtik.
Ha geçtik mi?
Karadağ'a geçtik.
Arnavutluk bayrağı. Karadağ'ın güneyinde de Arnavutlar yaşadığı için bayraklarını şey yapıyorlar.
Aynı bayrağı kullanıyorlar.
<laughs> Mehmet bu arada transfer yapıyor tüm Balkanlarda. Evet Haydar abi.
Karadağ'a geçtik.
Üçüncü ülkeye de geldin, yemin ediyorum Marco Polo gibisin ya.
Ya Marco Polo bile
Bu kadar hızlı seyahat etmiyordur diyorsun.
20 yıl 20 yaşına çıkmış, 80 yaşına geri dönmüş. Asya turu yapmış.
Allah Allah. Asya turu. <laughs>
Çin'i, Hindistan'a dolaşmış. 80 yaşına geri memleketine dönmüş. Adam 50-60 yıl gezmiş yani. İpek sadece Çin'de üretiliyormuş. Dışarı yasağımış. Bu bastığın içine ipeğin kozalarını doldurmuş.
Ha.
Bastığın içine. Kaçak olarak oradan Avrupa'ya getirmiş. Dünya her yerine yayılmış ipek üreticiliği.
Tam bir çakal. Şimdi Karadağ'dayız. Prizren'den çıktık. Tiran'a geldik. Haydar abi hem Kosova'yı hem Arnavutluğu.
Şimdi de bara doğru gidiyor şimdi.
Şimdi de Bar şehrine gidiyoruz Karadağ'ın.
Evet.
Podgorica'dan geçmeyeceğiz. Direkt Bar şehrine gidiyoruz. Mehmet arkadaşımızla da güzel sohbetler ediyoruz. Bize anlatıyor Balkanlardaki yaşamı. Artık o şeyde yaşıyormuş buralarda. Karadağ. Vay be.
Ne güzel memleket. Yalancı cennet gibi aynı.
Yine Arnavutluk'taki gibi dağlar.
Aynı şey işte.
Aynı.
Dalmaçya devam ediyor. <laughs>
Nereye kadar gidiyor abi Dalmaçya? Dalmaçyalılar.
Vallahi Venedik'e kadar gidiyor. Oradan ötede Alp dağları başlıyor. Atlas Okyanusu'na kadar.
Alp Dağları.
Alp dağları.
Evet.
İsviçre'den geçiyor, Fransa'dan geçiyor.
Ant Dağları şeyde.
O Güney Amerika'da.
Peru'da. Evet. Helal olsun.
O Güney Amerika boydan boya ölçü 7000 kilometre mi ne uzunluğu herhalde.
Evet. Bugün Bar şehrine gidiyoruz.
Görüşürüz. Biliyorsunuz burs veriyoruz tüm gelirlerimizde ve Just English bana inanılmaz yardımcı oluyor. Just English Dil Okulları. Onların Türkiye'de onlarca okulu var ve Amerika'da New York ve Los Angeles'ta da dil okulları var. Dünyayı gezmek için dil öğrenmeye ihtiyacınız var. Dil öğrenmeden de gezebilirsiniz ama insanları anlamanız için dil öğrenmeniz gerekiyor. Onun için de İngilizce en önemlisi. Dil öğrenmek için de bana desteğini esirgemeyen Just English'in Amerika'daki ve Türkiye'deki dil okullarını tercih edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi Mehmet bize bar yolunu gösterecek. İki tane yerden girebiliyoruz. Bir bar, bir de Podgorica kapısından.
Podgorica yolu.
Şimdi biz bara gittik ama bar bundan sonra çok darlaşıyor ve tehlikeli bir yol oluyor, değil mi?
Evet, biraz tehlikeli bir yol oluyor. Hani bilmeyenler için biraz daha yavaş gidilmesi gereken bir yol. Şu an bar yolunun girişindeyiz.
Evet.
Sol taraf Ulcinj üzerinden dolaşıyor.
Hı hı. Şimdi
Şimdi bu yol biraz daha tek şeritli bir yol ve gidiş geliş eski köy yollarına benzediği için hani bazı arkadaşlar özellikle yeni gelip bilmedikleri zaman diliminde zorluk yaşayabiliyorlar. İki keza bu yolu otobüsler de kullanıyor. Bir otobüsü bir arabanın buradan geçmesi imkansızlaşabiliyor. Yer yer çok aşırı daraldığı için. O yüzden ufak tefek sıkıntılar yaşanabiliyor. Bilgi amaçlı
dikkatli olsunlar. Evet, bir anda otobandan köy yoluna girdik gibi.
dikkatli olmak gerek.
Baksana.
Bak birbirini bekliyorlar.
Aa, vallahi doğru demişsin. Hele böyle yüksek turizm sezonunda
Kalabalık oluyor.
Yani gördüğünüz gibi yol gayet aktif, dar ve bazen karavanlar geliyor. Daha da darlaşıyor.
darlaşıyor. Dar bar yolları.
Geniş araç olduğu için.
Dar bar tam yakışıyor.
Dar bar. Dar bar bu arada şey demek. Nepal'deki saraylara dar bar deniyor. Böyle de bilgi <laughs> aktaralım arada.
<laughs>
<laughs>
Nepal'e gidersek Darbar'a uğrayalım.
Bu Darbar'a mecburen uğrayacaksınız.
Katmandu'ya diyor ha.
Darbar meydanı çünkü orası. Katmandu'ya giderseniz çok zor. Evet.
Himalaya dağların şeyine.
Oh. Camiler var. Burası hala güneyde Arnavut nüfusun yoğun olduğu yerler. Zaten ülkenin nüfusu 500 bin. Çok küçük bir ülke. 50-60 bin, 100 bine yakın Arnavut var herhalde. Bilmiyorum. 500 bin Türk var mı da?
<laughs>
<laughs>
%18'i bile.
Bu sezonda geçtiği gibi. <laughs>
Herkes bu ülkeye akın ediyor Türkiye'den. Çok fazla Türk var. Ama cami görürseniz bilin ki Karadağ'da
Orası Arnavut diyor ha.
ya Boşnak, ya Arnavut ya da Türk köyüdür. Türk köyü var mı bilmiyorum Karadağ'da ama bakacağız. Varsa da kesin gideriz zaten.
Bu arada barda İslam Kültür Merkezi var. Orada yemekler tamamen helal kesim oluyor. Hani evet, helal takıntısı olanlar için gayet güzel, nezih bir ortam.
Helal kesim. Ya da meyve yiyecekler.
Ya da meyve yiyecekler, vejetaryen takılacaklar.
Evet.
<laughs>
<laughs> İşte Bodrum'un eski halleri gibi buralar.
Arkadaşlar herkese selamlar. Görüyorsunuz ter içindeyiz.
Ya sıcaktan.
Ha? Abi seni yürüttük, bayağı kilo verdik ama. Ha?
Spor yapmış olduk, iyi oldu.
<laughs> Dur.
<laughs> Sabah sporu yaptık sabah.
Şeydir nemlendim. Tam bir rezalet ya.
<laughs>
Ben hayatımda bu kadar kötü turizm görmedim. Yani Türkiye'den sonra dünyada ikinci en kötü turizm yönetimi Karadağ'da.
Çok çetinmiş ya.
Yani otel yok, fahiş fiyatlar, dolandırıcı taksiler.
Ya.
Yani anlatacağım size. Bakın şimdi 10 euroya yürüyoruz.
Beş katı fazla istiyor.
10 euroya 50 euro istedi.
Ya.
Tamam mı? Otel bulamadık. Yani şehrin merkezindeki dandik oteller 225 euro fiyat çekiyor arkadaşlar. Tek oda fiyatına.
Ya.
Airbnb bulduk dağda. Çünkü her yer dağda zaten. Yani Karadağ isminden de <laughs> anlayacağınız gibi.
<laughs> Az üstüne Karadağ.
<laughs> Karadağ.
<laughs>
Airbnb söz verdi dedi, ben size taksi bulacağım sabah dedi. Sabah aradım, öğlen aradım yok, öğle aradım yok. Şu yolu, bakın şu yolu tamamen yürüyerek geldik. Airbnb kayboldu. Yani sözünü tutmadı. Şu yolu görüyorsunuz bakın.
Ya.
Bu yolu değil mi abi? Tamamen dağdan aşağı inerek bak şu yolu otobanda.
Arabalar sürüne sürüne geldik. <laughs>
Ya zaten burada araba sürmüyorsanız benim gibi gelmeyin yani.
Ha öyle.
Taksiciler dolandırıcı. Onun dışında da yani aha işte bu yol, yani kaç kere ölüm tehlikesi atlattık.
<laughs>
Böyle bir saatten fazla yürüdük.
Ya.
Aa, şimdi diyeceğiniz belki Fatih yalan atıyor. Şahidim yani Haydar abi. 4,5 euro suyu alıyorlar arkadaşlar. Su 4,5 euro. İnternet var mı dedim adama. Hayır, internetten söyleyeceğim arabayı. Alamadım daha kart. Adam şey diyor. Var diyor, iki tane girdik çalışmıyor diyor. E burası Montenegro diyor. Burada diyor internet çalışmaz diyor. Bak aynen böyle.
Evet.
Taksi nereden bulabilirim dedim garsona. Ben bilmiyorum diyor. Burada mı yaşıyorsun? Evet dedim.
<laughs>
Bilmiyorum diyor. Yani daha ya dur, yeni geldik ya dün. Saatlerce otel bulamadık. Doğru düzgün.
Çok çetin ya bura.
Bulduğumuz yer dağ başı. Ben hayatımda bakın 100 küsur ülke gezdim ki yani çoğunu aylarca gezdim yani öyle atlayarak zıplayarak değil. Ama ben bu kadar yani yaya dostu olmayan şu yoldan yürüdük ya.
Ya. Arabalar sürüne sürüne geçti.
<laughs> Kamyonlar üzerimize geçiyor.
<laughs>
Verdikleri sözleri tutmayan, fahiş fiyatlar uygulayan, yani oteller, tamam Ruslar falan doldurmuş da yani bir otelin, yani bir şehir otelinin fiyatı vardır ya. Bir şehir oteli yani 100 dolar olabilir yani hani maksimum 100 dolar olabilir.
Piyasası vardır.
Nedir abi 200 dolar, 200 eurolar, 300 eurolar bir 10 metrekare oda için. Ne veriyorsunuz abi yani? Hani yani bu buranın böyle şişmesinin sebebi tabii beyin özürlü Instagrammerlar ve YouTuber'lar yani.
Evet.
Bunlar da böyle fındık kadar IQ oldukları için böyle hani herhangi Datça'da, Yunan adasında olan bir sahili gördükleri zaman bunları şişirip şişirip önünüze seriyorlar.
Evet öyle internet.
Aha işte yani Mudanya.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Tamam, buranın eski old town'ları falan güzel, gelin. Ama yani kesinlikle araba kullanın ve araba kullanmıyorsanız, iyi araba kullanmıyorsanız gelmeyin. Yollar da berbat. Trafik zaten hiç kimse ne otobüs ne minibüs ne taksi bulamayacağınız için böyle ara yollarda.
3 minutes.
3 dakikada Old Town'a inersin diyor.
3 minutes.
Tamam amca, zaten yürüdük biz. Hayatımız kaydı. Tamam tamam, no problem. Buradan in diyor.
Tamam.
Eski Old Town'a ulaşacaksın. Adamla anlaştığımız yere de götürmedi ha. Buradan yürüyün 3 dakika diyor da. Bu da 30, en azından getirdi bizi diyorsun.
Olsun yine de adam he, en azından hesaplı da getirdi.
30 dakika. Villaya bak. Allah Allah, ne kadar enteresan.
Ya.
Kule gibi yapmışlar abi.
Hep taştan.
Evet, geldik abi Karadağ.
Ya.
Kosova, Arnavutluk. Karadağ biraz zor başladı ama yani burası işte turizm sezonunun yüksek olduğu yerler.
Orada çetinecek. Evet.
Biz Türkiye'de turizm yapmayı beceremediğimiz için böyle turizmi hiç bilmeyen adamlara attık şeyi.
Bu yana geldik. Evet.
Dolandırıcılara yol verdiler.
Öyle oldu.
Mafyalara yol verdiler. Yol verdiler.
Sicilya gibi oldu aynı.
Ha?
Sicilya gibi oldu aynı.
Ya Sicilya'nın mafyası kaliteli bari yani.
<laughs>
Bizde o da. O da kalitesiz yani. Her şeyin kalitesizi. Al. Buralar böyle araba kiralayıp dolaşan sorttırı zuttırı turistlerle.
Ya.
Bak sobe apartmanı. Buralar bile dolu arkadaşlar. Böyle yani.
Ya.
İnanılmaz. İnanılmaz bir turizm patlaması var.
Deniz seviyesine iniyor karar.
Ha, iniyoruz iniyoruz. Bak nar var, ne güzel.
Ya. <laughs>
Bu bir Hristiyan kilisesi.
He. Onlar da dört mezhep biliyor musun? Dört çeşit.
Anlat bakalım neymiş?
Ortodoks, Protestan, Katolik, normal Hristiyan bir de.
Aha. Bak bunlar da Türkler. Instagram'dan gelmişler.
He.
Buraya. Ortodoks, Katolik, ne?
Protestan bir de normal başka bir şey var.
Protestan.
Evet, evet. O İngiltere'ne öyle en çok.
Protestan. Ha?
O Yahudi karışımı oluyor Protestan.
Anglikan kilisesi mi diyorsun?
Evet, evet.
Protestan yani.
Protestan.
Protestan.
O Yahudiliğine biraz karışık.
Çok var. Ermeni kilisesi var. Maruniler var.
Evet. Bir şey olarak dört tane yani.
Yolu çok.
Belli başlı. En kalabalık Katolik. 1 milyardan fazla.
Evet geldik. 3 dakika dedi. Old Town'da değil, şeye geldik. Bakalım. Ay. Bir internet alayım da ben. Daha rahatlayalım ya. Burası Japonya'daki Kobe kentine benzettim burayı.
He, öyledir.
Bakalım devam ediyor. Arkadaşlar bu arada Karadağ çılgınlıklarında sınır tanımıyor. Turistler geldiği zaman <laughs> ülkeden 24 saatten fazla kalırsanız pembe kart almanız gerekiyormuş.
Ya daha icatlar çıkarır yeni.
Pembe kart almazsanız çıkarken ceza kesiyorlarmış.
Yeni icatlar.
Böyle turist information merkezine geliyorsunuz. İnsanları kanser etmek için türlü türlü yol bulmuşlar tabii ki.
He.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben böyle bir dolandırıcılık. Adam diyor ki damga, pasaportunuza damga vurmamışlar diyor. Polise gidip kayıt olmanız gerekiyor diyor. Tamam mı? Pembe bir tane kağıt diye bir şey çıkartmışlar. Dolandırıyorlar insanları bunlar.
Ya.
Giriyorsun. Pembe kart için diyor kaldığınız evin sahibinin ismine ihtiyacınız var diyor. Ulan evi arıyorum. Açan yok. Tamam mı? Yani kartı alamıyoruz.
Çok çetin bir yer ya.
Pasaportun damgalanmamış diyor. Şimdi karakol arıyoruz. Niye? Bir polis karakola damga vurmamış. Sizin ben. Bak ben bu kadar az gelişmiş bir ülke görmedim abi ya.
Ya.
Yaptıkları aptallığın cezasını bize çektiriyorlar.
Ya başta giri.
Karakol arıyoruz. Ya böyle bir ülke olabilir mi ya? Polis karakoluna geldik. Burası herhalde polis karakolu.
Bura.
Bura mı? Polis de yazmıyor ki. Police station here. He? Gitmiyor, okey. Ben hayatımda ilk defa turiste böyle işkence yapılan ülke görüyorum ya. Reziller, rezil. Utanmaz arlanmaz herifler ya. Utanmaz herifler. Kaç yaşında adamı yürütüyorlar bakın işte yani. Böyle bunlar.
Hele günah.
Bu 50 derece sıcakta kaç yaşında adamı yürütüyorlar ya. Police station here. Bak bir sürü insan var. Bunların gerizekalı gümrük memuru damga vurmadığı için burada bekliyoruz.
İlk girişte şeylerdi. İlk girişte yaparlardı bu işi. <laughs>
Evet. İlginç bir şekilde gelenler hep Türk. Hep Türklere yapmışlar. Şimdi Norveç falan görüyor musun burada?
Yok.
Girişte damga vurulmamış. Bunu Türklere işkence olarak.
Seçilmiş yani.
Ha? <laughs> Full Türk.
Ya.
Böyle. Tam bir gerizekalılıkla karşı. Bir saat beklettiler. Burada eliyle de haydi yapıyor.
Boşa beklet.
Sizin burası mı dedim, burası dedi. Bir saat bekletti. Değil diyor burası. İngilizce bilmiyorlar. Rezil sizi. O tarafa söyledim. İşte böyle el hareketi yaptı. Polise yolladı. Polis biz de dedi damga vurmuyoruz dedi. O da vurmuyoruz dedi. Buraya yolladılar beni ama. Bu arada ben o damgayı da vurdurmayacağım. İstiyorlarsa tutuklasın. İstiyorlarsa tutuklasınlar. Arkadaşlar ya benim üzüldüğüm kaç yaşında adamı bu sıcakta yürüttüler yani saatlerce. Saçma sapan gittik, bir de bir şey de yapmadılar. Yani yine girişimiz yok. Kağıt da vermediler. Ya böyle bir yavşaklık olabilir mi ya? Her neyse. Abi nasılsın?
Hayır.
Mutlu musun?
Mutluyum Allah'a şükür. <laughs>
Nasıl gidiyor?
Şu durumda güzel gidiyor.
Şanssız.
Şanssızlık var bugün de yine buna şükür.
Taksi bulamadık.
Ha, ulaşım sorunu var.
Çok sorun ya.
Ha.
Kaleyi gezelim bari.
Kalenin içini gezelim bari.
Hadi. Kalenin gidenleri. Nasıl yapıyor polis? Yok diyor.
O ilk girişte var ya, hüdütten girişe gene yapmalar lazım aslında.
Ha yani onların suçu sanki.
He. Onun cezasını biz çekiyor.
Ha yani böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs>
Turisti karakol karakol gezdiren hayatımda gördüğüm ilk ülke burası ya. Böyle bir saçmalık, böyle bir aşağılık durum olabilir mi ya? Her neyse arkadaşlar, gezelim. Ya burada abi şimdi burası yani aslında bir bok yok yani kısaca anlayacağın.
Gezelim.
Bizim aç köpek Instagramcılar falan var ya böyle.
Evet.
Hani kıvıran kıvıran tipler var böyle.
Evet.
Ona buraya geliyor. Bu aralarda işte sokak fotoğrafı çekiyor. Ona mutlu oluyor. Harika bir gezi yaşadık biz diyor. Tamam mı?
Evet.
İşte taş şeyleri görüyorlar. Ha bu yani.
Hepsi bu kadar.
Kola içtik küçük boy. Bu.
Evet.
Gazoz 3,5 euro ya. <laughs> Ha?
Çok pahalı bir şey. Hem pahalı hem çok sorun var bu ülkede.
Yani çok sorun. Gelmeyin arkadaşlar, gelmeyin. Biz size yine gösterelim. Gel abi gezelim biz şeye. Bak. Bu balık demek riba.
Evet.
70 euro, 55 euro. Anam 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 anam. Fiyatlara bak. Bak spagetti, languste ama. Evet. Spagetti yiyecekseniz 23 ile 50 euro arası değişiyor. Yani bir tane makarna yiyecek abi. Hani 50 euro.
Evet. <laughs>
<laughs> Tamam karavideli makarna ama yine de yani. Sen
Şunu keyfe bak. <laughs> Keyfini.
keyfimi bozmayın diyor. Bak burada da var kediler.
Ha, burada var. Yavrusu seviyor.
Ha gel denize görelim.
Evet.
Karadağ mı sevdin, Arnavutluğu mu, Kosova'yı mı? Tut abi.
Arnavutluğuna Kosova'yı sevdim.
Bura biraz sıkıntı.
Bura sıkıntılı. Her türlü şey var yani. <laughs> Evet.
Ya 50 euro istiyor ya şey.
Pahalılık da var, ulaşım sorunu da var insanlar.
Evet. Yani her şey. Hani parayı versek, kaliteli bir hizmet alsak onu da yanmayacağım yani ama. Yani Airbnb'de şey tuttuk. Dedim ki adama, kadına. Sabah dedim ben sizi arayacağım. Taksi. Çünkü çok uzak yani. Yani dağın tepesinde kalıyoruz. Başka yer yok çünkü. O da 100 dolar ha, 110 dolar geceliği. Öyle yani buralarda falan öyle dandik oteller 300, 200, 300 eurodan başlıyor. Kadın bana bir numara verdi. Aradım numarayı sabah. Mesaj yazdım. Yok, cevap yok. Yürüdük saatlerce. Şimdi başka bir adam açtı. Bu numara bizim değil diyor. Lan o WhatsApp hattındaki fotoğraf sizin evin fotoğrafı değil mi? Evet diyor. Aa o bizim diyor temizlikçinin falan. Lan oğlum bende ne arıyor o zaman senin temizlikçinin fotoğrafı? <laughs> Geldik denize.
Hadi.
Heh.
Evet, sahile geldik bakalım.
Seni Adriyatik'i göstereceğiz abi. Tut bakalım.
Adriyatik Buna sahili de şey biliyor musun?
Ha?
Kirlilik var biraz.
Ne var?
Kirlilik var bak.
Var var, normal. Zaten o gün dikildik, ne kadar pisti. Burası Eskişehir, kale.
He şöyle bir...
Orta Çağ'da yapılmış. Bu kaleyi Türkler de kullanmışlar Osmanlı zamanında.
Tabii kimin elle geçse o kullanmış.
Ya tabii şöyle bir şey de var. Rus turist çok burada şimdi.
He, Rus, Ukraynalı.
Rus turist çok olunca
İskandinavyalı mesela, Norveç, İsveç.
onlar hep fiyatları arttırmış.
Evet.
Uçmuşlar yani artık.
Evet. Dolmuş taşmış.
Aha.
Bu sefer de yerim iyi gidince yükleniyor millete. <laughs> Ya 37'de yapılmış, 1937.
Zaten bu Budva'nın olayı bu.
Evet.
Başka da aha şurası yani. Bu. İnsanlar bunun için böyle saldırıyor sabah akşam. Ha geliyor turistler. Bak bunlar Türkler. Burası Agora meyhanesi. Orada yaşam başların
Nedir kardeşim?
en iç bahanesi. Bu şey İtalya. Heh.
Selam.
Merhaba, nasılsın?
İyidir. Kendimi tanıtayım. Mert ben. Geçen Mersin'de vefat eden bir tane abi vardı. Hatırlıyor musun? Fotoğrafında kuşçu.
He.
Onu paylaşmıştım Twitter'dan. Bayağı oldu. Ailesine fotoğraf, kız kardeşiyle iletişime geçmişti.
Aa evet.
Heh, ablasına ulaşan benim.
Ha sen kursçu olan sensin.
Ben kuşçu değilim.
Ha anladım, ablasına ulaşan sensin.
O abi bizim, benim.
Aa çok güzel.
İyisin.
Memnun oldum.
Ben burada yaşıyorum.
Aa.
Bir şeye ihtiyacın olursa Twitter'dan.
Çok sıkıntımız oldu bugün ya. Gelmeyeceğim bir daha vallahi buraya.
Vallahi. Numaramı vereyim mi?
<laughs> Yo yaz Twitter'dan. Yaz ya. Sen yaz.
Mert ben.
Görüşürüz. Tamam. Tamamdır. Görüşürüz. <laughs> Hep Türk zaten ya. Baksana herkes Türk. Vay. Çok güzel. Gel abi seni bir kiliseye çekeyim de. Arkadaşlarına dinden çıktı diye yalan atarım. Dinden çıktım dersin. <laughs> Gel şurada çekeyim. <laughs> Evet, Haydar abim. Yordular Haydar abim be. Onların Allah belasını versin. Vallahi bak sen olmasan ben anında sınırdan çıkmıştım yani.
Sağ ol, teşekkür
Bir daha zaten hayatta gelmem de. Ben seni buraları görmeni istiyordum.
ederim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Bileti de aldık ya.
He, sağ ol.
Mecburdan, yok canım sağ oluna değil de. Hani şey anlamında diyorum yani. Bak. Bayağı büyükmüş içeriden ya. He?
He.
Bayağı sağlam şu duvar ha.
He. Top mermisine ne dayanır ha.
He?
<laughs> Top mermisine ne dayanır?
He. Dün bir de şey oldu ya. Arı soktu.
He, arı kazasına uğradık bir de. <laughs> Yani
Kaldığımız Airbnb'nin yerine bir girdik. 7-8 yerden arı soktu bir anda.
bu ülkede bir uğursuzluk vardı ya.
Evet. Baksana ellerimden her yerimden arı soktu.
Vallahi. Ya geçmiş olsun.
Sağ ol.
<laughs> Aşı yaptı arı.
Gel seni bir de Adriyatik'te çekelim.
Karşı taraf İtalya.
Gel abi şöyle çekeyim seni denizde. Çok güzel. Yine de gelmeyin ama. <laughs> Haydar abimizi gezdirmeye devam ediyoruz. Haydi bakalım. Burası Şairler Meydanı diyor bak. Gördüğün gibi çok da bir cacığı yok. Acayip kalabalık.
Bu kadar.
Kale şeyi bu kadar hikaye.
Zaten şehrin de hikayesi bu kadar. <laughs> Abi seni yorduk bugün.
Olsun.
Bu ama yani adamların suçu. Hem damgalamıyorlar hem niye damgalamadık diye bize suç atıyorlar lan.
He. Başta hüdütten girerken niye tamamlamadınız?
Zaten Balkanlarda kimse damgalamadığı için ben bir problem de görmedim yani açıkçası.
Evet. İşte içeride sorun olduğunu bilseydik orada zorla damgalatırdı bana.
<laughs> Ya tamam da yani ne bilelim biz.
<laughs>
Arkadaşlar evet böyle kendinize bakın. Bu ilk defa bir negatif video çekiyorum. Hayatımda ilk defa da insanlara bir ülkeye gitmeyin diyorum gerçekten. Yani çok kötü ya her şeyle yani. Yemekleri, servisi, o kadar asık suratlılar. Adam zorla bahşiş istiyor. Bahşiş de bahşiş, bahşiş de bahşiş. Böyle yani dilenci gibi zorla bahşiş istiyor. Yani veriyorsun beğenmiyor falan.
Hitler'den kalma gibi aynı.
Ha? <laughs>
Hitler'den kalma gibi aynı.
Öyle ya. Ulaşım desen imkansız. Kazıklıyor, 50 euro istiyor. Yani böyle böyle saçmalık olur mu ya?
He. 5 kat fazla istiyor.
Bak sen aşağısın. 50 euro dedi. 10 euroya geldik mi buraya?
Evet, normal öyleymiş.
Yani.
Adam 50 istiyor yani.
Kaç tane taksi durdurdum ben bugün?
10 tane durdurmuşsun herhalde.
Yani. Arkadaşlar 50, 40, ine ine, ine ine 10 euroya geldik.
500 metre 10 tane.
Yani Airbnb'nin ya çok sıkıntılı ya. Gelmeyin yani buraya.
Bu ülke sıkıntılı.
Yok.
Türkiye'ye gelin, Makedonya'ya gelin, ondan sonra Kosova'ya gelin, Arnavutluğa gelin.
<laughs> Aynen öyle. Yok. Yarın seni güzel gezdireceğim. Planladım. Şey yaparız.
Tamam.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Kendinize bakın.